Selam arkadaşlar. Bir denklem sorusu için tekrar beraberiz. Şimdi tabii ki denklem sorumuz yine güzel bir ayrıntı içeriyor. Ayrıntımız şu. Eğer biz burada tabii ki payda eşitlemeye kalkarsak her tarafta eşitliğin sol ve sağ tarafında sonuç olarak dördüncü dereceden bir denklem çıkacak. Dördüncü dereceden bir denklemin köklerini bulma kavramı sıkıntılı bir kavram. O zaman bunu hiç dördüncü dereceden bir denkleme dönüştürmeden, daha doğrusu o şekilde görünümde olmadan nasıl çözebiliriz üzerine kurulu bir soru hazırladım sizler için. Hemen de sorunun çözümüne geçeceğim. Burada sizden ne istiyorum tabii ki? X'in en büyük reel sayı değerini istiyorum. X'in reel sayı ya da reel olmayan sanal kökleri olabilir. Biz bunlardan reel olanlardan en büyük olanını bulmaya çalışacağız. Şimdi öncelikle arkadaşlar benim yapmam gereken ilk kavram eşitliğin sol tarafında nedir? Payda eşitlemektir. Payda eşitleyecek olursam x artı 1'in karesi artı 1 bölü ne olacaktır? X artı 1'in karesi eşittir 3 bölü x kare olacaktır. Ve ben bunu bir kalem daha şu şekilde devam ettireyim. Yukarısı x kare artı 2x artı 1 artı 1 bölü x artı 1'in karesi eşittir 3 bölü x kare olacaktır. Geri ben eşitliğin sol tarafını bir adım daha düzenleyeyim arkadaşlar. X kare artı 2x artı 2 bölü x artı 1'in karesi eşittir nedir? 3 bölü x kare olacaktır. Bakın eşitliğin sol tarafı üzerine yoğunlaşıyorum dikkat ediyorsanız. Tekrar orasını şu şekilde yazarsam x kare bölü x artı 1'in karesi artı 2x artı 2'yi de ben iki parantezine alarak 2 tane x artı 1 bölü x artı 1'in karesi eşittir 3 bölü x kare diye yazabilirim. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle nereye alalım? En sol tarafa alalım arkadaşlar. Bu durumda ne oldu? X kare bölü x artı 1'in karesi artı, bakın x artı 1'lerin birer tanesi sadeleşiyor. 2 bölü x artı 1 eşittir 3 bölü arkadaşlar ne oldu? X kare oldu.
Şimdi biz bu hale geldikten sonra arkadaşlar ne yapalım? Her tarafı bir x kare ile çarpalım. X kare ile çarptığım zaman şu durum oluştu. X kare x üzeri 4'e çıktı bölü x artı 1'in karesi. Buradaki kardeşimiz 2 tane x kare bölü x artı 1. Bir de sağ tarafta ne kaldı elimizde? 3 kaldı. Şimdi sol tarafı şöyle güzel bir düzenliyorum yine. Burası x karenin karesi bölü x artı 1'in karesi artı 2 tane x kare bölü x artı 1. Eşitliğin sağ tarafındaki 3'ü de bunların yanına alıyorum. Eksi 3 0 oldu. Ve şu anda hepinizin görebileceği bir noktaya getireceğim artık. Burası ne oldu arkadaşlar? X kare bölü x artı 1'in karesi artı 2 tane x kare bölü x artı 1 eksi 3 eşittir 0 durumuna geldi. Şimdi biz buradaki kardeşimizi arkadaşlar şu şekilde düşünebiliriz. M kare artı 2 tane m eksi 3 eşittir 0 diye. Bu durumda burası m'ye m. Ne oldu bu taraf? Artı 3'e eksi 1 oldu. M artı 3 ile m eksi 1'in çarpımı 0 oldu. M bu durumda ya eksi 3'tür. M ya bu durumda nedir arkadaşlar? Artı 1'dir. Şimdi M dediğimiz kim arkadaşlar? M dediğimiz x kare bölü x artı 1. Eğer bu kardeşimiz eksi 3 ise x kare eşittir eksi 3x eksi 3 x kare artı 3x artı 3 eşittir 0 oluşur. Buradan diskriminanta bakalım. B kare 9 eksi 4ac ne çıktı arkadaşlar? Buradan eksi 3 çıktı. Sıfırdan küçük. O zaman bu durumda reel kök yok. Şimdi ikincisine bakalım arkadaşlar. İkincisi x kare bölü x artı 1 eşittir 1 ise bu durumda ne oldu? X kare eksi x eksi 1 eşittir 0 oldu. Ve ben buradan diskriminanta bakacak olursam b'nin karesi nedir? 1 eksi 4 tane AC. Yani burası ne yaptı arkadaşlar? 5 yaptı.
O zaman birinci kök eksi b artı kök diskriminant bölü 2a'dan eksi b nedir arkadaşlar? İkinci derece denklemimizde 1'dir. 1 artı kök 5 bölü a'mız da 1 olduğu için 2. Yani 1 artı kök 5 bölü 2'dir. Diğer kökümüz ise bunun ne olacaktır? Eşleniği 1 eksi kök 5 bölü 2. Yani var olan iki reel kök bunlardır arkadaşlar. Bunlardan da benden ne sorulmuş ya da ben size neyi sormuşum? Büyük olanını sormuşum. Büyük olanı bu durumda ne olacaktır? 1 artı kök 5 bölü 2 olacaktır. Ve cevabımız Edirne olacaktır. Arkadaşlar böyle kalabalık işlemleri ÖSYM soruyor mu sormuyor mu gibi tartışmaya artık girmiyorum. Çünkü ÖSYM artık öyle yeni bir yol izliyor ki sorduğu soruların içerisinde işlem kalabalıklığı da olabiliyor soruyu zorlaştırıcı ya da gerçekten yeni nesile döndürüp öğrenciden anlama üzerine kurguladığı zor sorular da oluşuyor. Bu yüzden işlem kalabalıklığı deyip geçmeyelim. Bir dördüncü denklem görünümünde olan bu kavramı nasıl çözümleyebileceğimiz konusunda ne yaptık arkadaşlar? Bir adım attık, bir ayrıntı içerdik. Kendinize iyi bakın, keyifle ve sağlıkla kalın arkadaşlar.